Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bloody Case'deyiz. 3300 dolar bakiyemiz var. Dragon'ları katlamaya çalışacağız yine her zamanki gibi. Bakalım yapabilecek miyiz? CS'deyiz mi lan? CS'deyiz, okey. Şimdi. Güzel bir kasa var mı? Bak bu iyi mesela. Glow Case. Bundan şimdi 4 tane, 3 tane ya da 4 tane açayım amına koyayım. 516 verdik, bakalım kaç alacağız. Upgrader'a basacağım yine. Burasının upgrader o kadar kötü değil. Güzel yani, burayı beğeniyorum. 516 verdik. 622 aldık, güzel. Direkt bunları yükselteceğiz abi. Şimdi. Gel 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 gel. 622. Hepsini koyduk değil mi? Hepsini koyduk. Neyle başlayalım? M9 boşalla başlayalım abi. Bunu verdin. Verdi. Güzel. Bir tane daha deneyeceğim hemen. Hemen bir tane daha deneyelim. Verdin. Güzel. Şimdi bu kalsın abi köşede. 1500 dolarımız köşede kalsın. Devam edelim şimdi. Onu bir daha basarsak domalacağız çünkü biliyorum. O yüzden gerek yok. Gel abi. 5 tane koyuyorum yine senden. 10 tane koydum yanlışlıkla. Ananı sikeyim. Neyse 1300 dolar verdik. Bakalım kaç alacak. 1300 verdik. 1300. 1300. 1300 verdik. 1080 aldık. Tamam, çok sikmemiş. Yükselci. 2x 1.5x yapsak yeterli ya. Şimdi gel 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 gel. Seni koyabiliyor muyum? Koyuyorum da gerek yok. Ver abi şunu. Verdin. Güzel. Totalde kaç oldu? Bayağı oldu. 1500 dolarımız daha var hala. Gel abi. Gel abi. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Karambit case. Bu ne la? Karambit çıkarabilir miyiz acaba? 10 tane açtım. 200 dolar verdik. Yani bir ihtimal düşüktür ama ya. Düşük yani fiyatı. Karambit diyor. 200 dolar verdik. Bakalım alacak mıyız? 200 verdik. 200 aldık. Çok sikmiyor burası ya. Bak hiç sikmiyor kanka resmen. Koyalım şunları. Bunları sağlam bir upgrade'e deneyelim. Zaten düşük bakiye. Deneyebiliriz yani. Şöyle gel. Gel abi, talon ver bana bakalım. %41 ihtimal. Vermedi. Güzel güzel. En azından şunlardan domalmayalım da ondan domalsak da olur. Hala 1300 dolar bakiyemiz var. Katlamaya devam. Şimdi. Gel abi. Gel abi. Damascus Steel Case. Paramız yetiyor mu lan? Yetiyor. Kaç tane yetiyor? 4 tane yetmiyor galiba. 3 tane açalım. Gel bakalım. Kaç verdik lan? 1300 falan verdik galiba. Ananın amı. Domaldık lan.
Dragon Lore yok mu? Dragon Lore daha, daha pahalıymış. Bunu verir misin? Ananız. Abi ben upgrader'larda neden bu kadar domalıyorum ya? Of. Abi her sitenin upgrader'ı beni götten sikiyor ya. Her sitenin amına koyayım. İstisnasız her site beni upgrader'da sikiyor abi. Hepsi ya. Ananın amı. 100 dolar. Euro ya. Amına koyayım ya. Ver şunu ver. Bari bunu ver. Savaşalım. 120 dolarımız kaldı amına koyayım. Yetmiyor ki paramız ya. Düzgün savaşa. Ya sen bu ne la? Tut köpekleri. Savaşalım seninle. 3 kasa. Hadi bakalım. Siktim. Yine siktim. Emoji de atmıyor pezevenk ha. Aa attı. Üzüldü. Aa oğlum az kalsın yeniyordu lan. Tamam. İntikam taktiği yapıyor. Gelmeyeceğim kanka ya. Sen beni yenersin ama. Bunu verdin. Kanka ama ananın amı. En fazla ne kadar dayanabilirim lan? Dayanamadım. Ya anasını sikeyim ya. Abi niye bu kadar çok yatıyoruz ya? Bonus. Savaşlar. Savaşlara basıyorum, kasa açıyorsun. Amına kodumun oğlu. Gel seni bir sikeyim. Magic Max. 3 kasa. Hadi bakalım.
Kaybediyoruz amına koyayım. Kaybettik abi. Ananı sik. Gülme lan orospu çocuğu. Gel intikam. Gel lan. Bakalım gelecek mi? Abi gelirse büyük tokatlarım bu arada. Gelmeyecek abi. Amına koyduğum ya. Adam bizi sikip gitti amına koyayım. Neyse. Benim bu derdim ne ya, ne yalancı sonbahar boşta. Oğlum kimse gelmiyor lan savaşımıza. Boş ver. Gel şunu bir daha sikelim ya. Ay. Güzel. <laughs> Yendik herhalde ya. Çocuğu yine siktim amına koyayım. Gözlerim sokaklar sebebi na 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 na. İçim yanar içim yanar da. Biz. Sonunda kanka. Sonunda. Bak bir tane denedik. İki verecek mi bakalım? İkiyi de verdi. Gel abi. Üçü verecek misin? Üçü de verdi. Gel abi. Dördü vereceksin mi? Dördü de verdi. Beşi vereceğim mi? Beşi de verdi. Altıyı vereceğim mi? Altıyı da verdi. Oğlum dönüyor muyuz lan? Bunu da ver. Daha yapmayacağım. Ananı sikeyim. Baga mı soktuk lan siteyi? Kanka. Siteyi baga soktum galiba. Ananı sikeyim. Dönerim. Büyük dönerim ha.
Debug'a sokamamışız arkadaşlar. Olsun. Ben bu arada cidden soktuk sandım ha. Kaç para la bu? 30 dolar. Abi ben bunu var ya yükselticiyle var ya. Yükselticiyle büyük koyarım ha parayı. Gel abi. Gel abi. Korkanın amına koyayım. Korkanın amına yarrağımı büyük sokarım. Gel abi. Ver abi. Bunu ver. O siktir. Aldık la. Ver abi. Kanka bunu da ver ama ya. %25'i veriyorsun, %50 60'ı vermiyorsun amına koyayım ya. 115 dolarımız kaldı. Bunu da ellemeyelim bence. Sonraki videoda 115 doları katlamaya çalışırız. Zaten 10 dakika oldu. Yani Vision case açalım ya. Vision. My fucking god. Vision. Verdi mi la? Şunu verseydin. Çekilişlere katılmayacağım. Sattım kanka. Yarramın kafası geldi. Kapatalım beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.